Değerli izleyenler, pandemi dönemi en çok da esnafı vurdu. Van'da yeraltı çarşısı esnafı sorunlarını Van Gölü TV kameralarına anlattı. Esnafın en büyük sorunu yeraltı çarşısında bir yürüyen merdivenin olmaması. Esnaf sorunlarının bir an önce çözüme kavuşturulmasını istiyor.
Van'dan Erzurum'a, İran'dan Erzurum'a gidiyor.
Aydın Talay yeraltı çarşısında bulunan esnaf bir hayli dertli.
Yeraltının şöyle bir, buranın Büyükşehir Belediyesi'ne ait olmasına nazaran bakımsız ve hiç ilgilenmemesi. Mesela buraya yürüyen merdiven yapabilir, bakımlarını yapabilir fakat hiç ilgilenmiyor. Bunlarla bu da ister istemez esnafı çok kötü bir şekilde etkiliyor.
Özellikle yürüyen merdivenimiz yok. Gelen müşterinin bazen çocukları oluyor, çocuk arabasını aşağı indirip çıkaramıyorlar. Yaşlılar oluyor, inip çıkamıyorlar. Cadde üzerinde çok fazla müşteri olurken müşteri buraya inmiyor merdivenlerden dolayı. Reklam sıkıntımız var. Üstler damlıyor genel olarak. Onlarda bir sıkıntı var. Girişlerde <coughs> herhalde son bu depremden sonra burayı bir tadilattan geçirdiler. Tam olarak şey yapmamış, düzenli bir çalışma olmadığı için üstlerden damlama yapıyor. Ya buranın çok fazla sıkıntısı var aslında.
Özellikle pandemi döneminden olumsuz etkilenen yeraltı çarşı esnafı sorunları anlattı.
Pandemide yani kirada ufak bir destek oldu olmasına nazaran fakat esnafın hali içler acısı malumunuz yani genel olarak.
Yeraltı çarşısının sorunu, en büyük sorunu yürüyen merdivenin olmaması. Geçen ihalede yapılan asansörün hala işleve girmemesi. Bunun yanında eksiklerimiz çok. Bununla belediye yeterince ilgilenmiyor. Bunların giderilmesini istiyoruz.
Yani biz yeraltı çarşı esnafı olarak gerçekten bu pandemi döneminde özellikle en büyük sıkıntıyı yer esnaf çekti. Yani bu yeraltı çarşısı tek olarak değil. Ama bizim tabii kendimize ayrı şikayetlerimiz de var. Sıkıntılarımız var. Bununla ilgili çok defa da dile getirmemize rağmen maalesef bu konuda yetkililer yardımcı olamadılar.
Ne gibi sıkıntılarınız var mesela?
Örneğin pandemi döneminde mesela biz 20-22 yıllık buranın esnafıyız. Yani kiraların bir anda 4 katına çıkması gerçekten bizi derinden etkiledi. Yani biz isterdik ki kiralar biraz daha makul olsun, sağ olsun. Son zamanlarda yarı yarıya indirim yaptılar ama yine de bir yıllık indirim yaptılar ama yine de bu esnafı yeterince bence şey yapmadı, fayda sağlamadı.
Esnaf sorunlarının bir an önce çözüme kavuşturulmasını istiyor.
Biz özellikle şuraya bir yeraltı çarşısına bir yürüyen merdiven istiyoruz ve reklam istiyoruz. Ciddi anlamda müşteri kaybetmek istemiyoruz. Gelen İranlıların geldiği dönemde müşteri buraya bilmiyor çünkü biz cadde üzerinde bazen böyle broşür falan bastırıp dağıttık. İranlı müşteri burayı hiç bilmiyor. Yani burada 75 tane dükkan var yanlış bilmiyorsam tam olarak. Buranın işlek bir yer olduğunu biliyorum. Tesettürde Van'da en iyi yer buranın olduğunu biliyorum. Yetkililerden bizim artık şu çağrılarımıza bir cevap gelmesini istiyorum.